Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde fişekler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Silah bilgisi dersi kapsamında fişekler konusu. Fişekler silahların önemli unsurudur. Silah kullanıcıları savaş teknolojisinin bir gereği olarak her durumda daha fazla tahribat yapma arayışı içerisinde olmuşlardır. Fişekler bu arayışın bir gereği olarak geçmişten günümüze kadar gelişim kaydetmiş, şu an modern dünyanın kullandığı çok da masum olmayan ancak caydırıcılık konusunda sınırları zorlar boyuta ulaşmıştır. Savaş teknolojisinin oluşturduğu döngü fişeklerin gelişimine paralel olarak silahların da gelişimini sağlamıştır. Kısaca fişekler ya da mühimmatı geliştirme anlayışı silahları da geliştirerek büyük bir ekonomi ve bunun etrafında oluşan sınırları aşan lobilerin oluşmasına yol açmıştır. Kişisel savunma ihtiyacı devletler boyutuna ulaşınca ayrılan ekonomik pay oldukça büyümüştür arkadaşlar. Güvenlik görevlileri gerekli ve uygun mühimmatı yasal gereklilik olarak kullanmaları gerekmektedir. Bu durum kendileri aynı zamanda sorumlulukları gereği vatandaşların güvenliklerini sağlamak için zorunluluk halini korumaktadır. Bu nedenle güvenlik görevlileri fişek ya da mühimmatları tanımaları ve silahları için uygun olanları seçebilecek durumda olmalıdırlar. Ayrıca adli yargının gereği olarak delilden sanığa ulaşma anlayışı fişeklerin delil olma özelliğini korumaktadır. Güvenlik görevlilerinin balistik inceleme için suçta kullanılan delil niteliği taşıyabilecek bulguları tanımlayabilmeleri gerekir. Güvenlik görevlilerin görev bölgelerinde meydana gelebilecek olaylar için elde edilecek bulgulara dair ayrıntı verebilmeleri suçların aydınlatılması için önem arz eder. Görevi gereği uygun mühimmatın seçilebilmesi ve delil niteliği taşıyabilecek bulguların değerlendirilebilmesi için genel hatlarıyla bu bölümde fişeklerin parçaları, ölçüleri, tasnifleri ve adli, adli balistik konusunu arkadaşlar ayrı bir bölümde inceleyeceğim arkadaşlar. Burada sadece fişekleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Adli balistiğe girmeyeceğiz. Fişeklerin tarihçesi. Çoğu zaman halk dilinde kurşun ya da mermi olarak adlandırılan fişekler için yapılan bu tanım aslında doğru değildir. Kurşun tahribat yapma amaçlı çekirdeğin yapımında kullanılan bir madendir. Fişekleri değişik şekillerde sınıflandırmak mümkündür. Bu sınıflandırmalar genel fişek tanımı, tanımının dışında değişik fişek çeşitlerini karşımıza çıkarır. Örneğin av fişeklerinde çekirdek yerine saçma kullanılmış olmasına rağmen amacı tahrip olmayan çekirdeksiz fişeklerde kullanılmaktadır arkadaşlar. Fişekler silahların olmazsa olmazı konumunu korumaktadır. Bu sebeple fişeklerin gelişimi silahların gelişimini de etkilemiş. Fişekler geliştikçe silahlar da gelişmiştir. Önceleri atım hızı düşük ağızdan dolma silahlar kullanılmaktaydı. Bu sistemlerde de ateşleme barut sayesinde olurdu. Günümüzdeki fişek tanımına çok uymasa da fişekler ilk olarak bin beş yüz yetmiş beş yılında kullanılmıştır. Bu dönemde fişekler kağıt bir paketin içerisine barut ve çekirdek birlikte konularak kullanılıyordu. Kağıt kullanımının dolduruşa Dolduruşa hız kazandırma özelliği vardır. Bir, vardı. bin sekiz yüz sıfır, bin sekiz yüz yedide patlama özelliği olan bir bilezik geliştirilerek barut ateşlenebilmiştir. bin sekiz yüz on dörtte kapsül, bin sekiz yüz otuz altıda iğne vuruşu ile ateşlenen fişek bulunmuştur. Kenar vuruşlu iş, fişeğin geliştirilmesi bin sekiz yüz kırk beş, Morse tarafından merkez vuruşlu fişeğin bulunması ise bin sekiz yüz elli sekiz yılında olmuştur. Günümüzdeki fişeklerin ateşleme sistemiyle aynı özellikleri taşımaktadır bunlar. Fişek, ateşli silahlarda canlı ve cansız hedefler üzerinde tahribat yapmak maksadıyla kullanılan çekirdek, barut, kapsül ve kovandan oluşan parçaların tümüne diyoruz arkadaşlar. Evet, fişeklerin arkadaşlar görüyorsunuz sınıflandırılması var. Çekirdekli, çekirdeksiz gaz fişekler var arkadaşlar. Çekirdekli fişekler, gömlekli fişekler, gömleksiz, izli fişekler şeklinde ve av fişekleri şeklinde. Av fişekler de kendi arasında şavrotin, tek kurşun, saçma şeklinde. Çekirdeksiz fişekler ise sevk fişekleri ve manevra fişekleri olarak ayrılıyor ve aydınlatma işaret fişekleri şeklinde. Gaz fişekleri ise on iki kalibre, otuz yedi otuz sekiz kalibre şeklinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fişeğin şeyleri var, bölümleri var görüyorsunuz ekranda resim şeklinde. Kovan, kapsül, çekirdek, barut şeklinde. Bu sınavlarda çıkar arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi fişeğin unsurlarından değildir der arkadaşlar. Oraya bir tane harbi şıkkı ekler. Harbi biliyorsunuz fişeğin unsurlarından değildir. Silah temizleme parçasıdır arkadaşlar, görüyorsunuz. Çekirdek, kovan, barut, kapsülün monteli şekli ve parçalı şekli ekranda görünüyor. Çekirdek, kovan, barut ve kapsülden meydana geliyor. Fişek arkadaşlar ekranda görüldüğü gibi parçaları da bu şekilde. Bu sınavlarda genel olarak gelir. Çekirdek, kurşun madeninden imal edilen ateşleme sonrasında namluyu terk ederek hedefi tahrip eden parçadır. Av tüfeklerinin çekirdekleri farklıdır. Değişik amaçlar için istenildik ölçü ve şekillerde fişekler yapılabilmektedir. Çekirdekler gömlekli ve gömleksiz olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Gömlekli çekirdekler yumuşak yapıdaki çekirdeklerin dip kısmı hariç diğer yerlerini sert madenle kaplanmış olduğu, namluya daha az zarar veren çekirdek çeşitleridir. Metal gömlek sayesinde çekirdeklerin namlu çıkış hızı artmaktadır. Gömlekli çekirdekler metal kaplama, kurşun, genişleyen, delik, çe-, çelik öz şeklinde çeşitleri bulunmaktadır. Çekirdeklerin sivri uçlu olarak imal edilmeleri havayı kolay yarmalar, yarmalarını sağlar. Tabancalara oranla uzun namlulu silahların çekirdekleri daha sivri uçludur arkadaşlar. yüzde doksan bakır, yüzde on çinko kaplı, bakır kaplı çelik, pirinç ve nikelajlı yapıdadır. Daha sonra gömlek namlunun daha az aşınmasını sağlamaktadır. Uzun süreli saklamalarda paslanmayı önler. Daha sonra çekirdeğin tahrip gücünü artırır arkadaşlar. Gömlekli çekirdekler namluyu daha az kirletir arkadaşlar.
Yumuşak uçlu çekirdekler. Bu çekirdeklerin uç kısmı hariç diğer kısımlarda gömlek bulunmaktadır. Çekirdeğin uç yumuşak kısmı çarpmanın etkisiyle yayılarak daha geniş bir hacme sahip olmaktadır. Bu aynı zamanda canlılara temas eden kısmın büyümesine, dolayısıyla tahribatın artmasına neden olur. Bunun yanında sert zemin çarpmalarında deliş gücü zayıf olmaktadır. Aynı zamanda namluda daha fazla kalıntı bırakarak, bırakarak kirlenmesine neden olmaktadır arkadaşlar. Yumuşak uçlu çekirdekler. Sert kurşun çekirdekleri daha çok toplu tabancalarda kullanılır. Çekirdeğin sertleşmesi için antimon veya kalay alaşımları kullanılmaktadır. Kurşunun sertliği bu iki maddenin değişik oranlarda kullanılmasıyla artırılabilmektedir. Oyuk uçlu çekirdekler. Oyuk uçlu çekirdekler daha fazla tahribat oluşturmak için imal edilen çekirdeklerdir. Bunu yapmak için metal gömleğin uç kısmı açık ve içe doğru oyuk olarak tasarlanmıştır. Ekranda görüyorsunuz. Kovan. Çekirdekler konusunu bitirdik. Fişeği oluşturan barut, çekirdek ve kapsül gibi parçaları bir arada tutan ve dış etkilerden koruyan parçadır. Bir nebze fişeğin ambalajıdır diyebiliriz kovana. Amaç doğrultusunda çelik kovanlar imal edilebilmektedir. Standart kovanların yapımında yüzde yetmiş bakır ve yüzde otuz çinko karışımı pirinç kullanılmaktadır. Kovanların görevi fişeği oluşturan parçaları bir arada tutmak, bu parçaları dış etkenlerden korumak ve gaz basıncının dağılmadan çekirdeğe yönlendirilmesini sağlamaktır. Barut, barut yanma neticesinde oldukça büyük hacimlere ulaşabilmektedir. Bu büyüklük dokuz yüz kata ulaşabilmekte ve oluşan yüksek basınç çekirdeğin ya da saçmaların uzak mesafelere ulaşmasını sağlamaktadır. Aynı zamanda bu barut gazı basıncı mekanik olarak yarı otomatik ve otomatik tabancaların kurulumu için sürgünün geriye gitmesini ve icra yayının gergin konumda kalmasını, sağ-, kalmasını da sağlar. Kısaca silahın otomatik olarak çalışmasını, çalışmasını barut sağlar arkadaşlar. Barut gazı basıncı yani. Kapsül, ateşli silahlarda horoz ve iğnenin çarpması ile hızlı ateş alabilen özel bir barutla dolu küçük yuvarlak metal parçaya kapsül diyoruz. Kapsüller ince bir tabaka halinde horoz ya da iğnenin darbesini kolayca alabilecek şekilde pirinç, nikel ve bakır madeninden yapılmaktadır. Çalışma sistemi ateşleme neticesinde darbeyi alan kapsül ateşlenir. Oluşan alev alev kanalları aracılığıyla barutu ateşler arkadaşlar. Sıklıkla kullanılan kapsül çeşitleri şu şekildedir. Boxer tipi kapsül. Bu tip kapsüllerde örs parçası kapsülle bitişiktir. Kapsüle bitişiktir. Kapsülün bu özelliği diğer kapsüllerden ayrı sınıflandırılmasını sağlar. Yaygın olarak Amerika'da kullanılan bu kapsüller ticari kullanım için standart kabul edilmektedir. Berdan tipi kapsül. Daha çok Avrupa'da kullanılan bu kapsüllerde standart olarak örs kovanın bir parçası konumundadır. Bu kapsüllerin merkezden ve standart kanalı olmak üzere iki çeşidi bulunmaktadır.
Standart berdan tipi kapsüllerde örtes, örs etrafına birden dörde kadar gaz kanalı konulabilmektedir. Merkezden kanallı çeşitlerinde ise alev kanalları örsü ortalayarak geçmektedir arkadaşlar. Berdan tipi kapsülle boxer tipi kapsülü görüyorsunuz ekranda arkadaşlar. Fişek ölçüleri ve tasnifleri. Çekirdekli fişekler. Silah yapımı canlı ya da cansızlar üzerinde tahribat oluşturma mantığına dayanır. Fişeklerde bu durumu gerçekleştirmek için çekirdek kullanılır. Bu fişeklerin belirleyici unsuru ise çekirdeğin kurşundan yapılması ve ateşleme sonrasında alev ya da iz bırakmış olmasıdır. Kurşunlar gömlekli ve gömleksiz olarak imal edilebilmektedir. Çekirdekli fişekleri genel hatları ile çelik uçlu, izli ve normal fişekler olarak sınıflandırmak mümkündür. Çekirdekli fişekler, kurşunlar gömlekli ve gömleksiz olarak imal edilebilmektedir. Çekirdekli fişekleri genel hatları ile dediğimiz gibi çelik uçlu, izli ve normal fişek olarak sınıflandırmak mümkündür arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Çekirdeksiz fişekler dört başlıkta sınıflandırılabilmektedir. Sevk fişeği, fişek çekirdek olmaksızın barut ve kapsülle doldurulmuş ve kovanın ağzına bir tampon oluşturulmuştur. Daha çok göz yaşartıcı gazların, tüfek bombalarının atımında itici bir güç olarak kullanılmaktadır. Ağızları büzgülü olarak dizayn edilmiştir. Barutun oluşturduğu basıncın kullanılması esasına göre çalışmaktadır arkadaşlar. Manevra fişeği çekirdeği olmayan ancak kovan tertibatı ve çekirdeği oluşturan diğer parçaların bulunduğu bir fişek çeşididir. Tatbikat ve eğitimlerde kullanılan kullanıcıya silahla atış yapıyormuş hissi veren fişeklerdir. Silahı tekrar atışa hazır hale getirme özelliği vardır. Aydınlatma fişeği, bu fişekler hedef bölgeyi aydınlatmak için kullanılır. Atıcı bu sayede görmek istediği alanı kısa süreliğine aydınlatmış olur. Fişeğin atılması ile beraber gönderilen alanda büyük oranda ısı ve aydınlanma meydana gelir. İşaret fişeği genellikle askeri amaçlı kullanılan, bulunan yeri belli etmek için havaya atılan renk, renkli ışık saçan fişeklerdir. Gaz fişekleri kolluk kuvvetlerinin daha çok kullandığı göz yaşartıcı gazların istenilen mesafelere nişan alarak atılmasını sağlayan fişeklerdir. Bu gaz fişekleri açık alanlarda da kullanıldığı gibi kapalı alanlarda da kullanılır. Güvenlik görevlilerinin göz yaşartıcı gazların tespit edilmiş bir yan etkisi bulunmamasına rağmen gaz fişekleri arasında bayıltıcı olanlar da vardır. Kötü amaçlı kimyasal silah kullanımları için elverişlidir. Av fişekleri. Bu fişekler av ve sporda kullanılmak amacıyla üretilmektedir. Avın özelliğine göre değişik ebatlarda üretimi yapılarak kullanıcıya seçme imkanı tanınabilmektedir. Av fişekleri bütün olarak kullanılabilmenin yanında çok sayıda saçmayı bir arada kullanma özelliğine sahiptir. Bu fişeklerin yapımında tunç, alüminyum, çinko, kağıt veya plastik gibi madenler kullanılmaktadır.
Av fişekleri kullanım alanlarına göre üçe ayrılır. Şavrotin, İçerisinde değişik çaplarda saçma bulunduran halk arasında dokuzlu olarak adlandırılan özel şekil ve nitelikteki fişeklerdir. Türkiye'de çoğunlukla sıfır sıfır yani sekiz milim çapında büyük ince derili hayvanların avlanmasında kullanılan saçmalar tercih edilmektedir arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Tek kurşun, halk arasında domdom kurşunu olarak bilinen on dokuz milim çapında genellikle domuz avında kullanılan fişeklerdir. Sert derili hayvanlarda kullanılan bu fişeklerde delme gücünü artırmak için tek kurşun veya çelik alaşım kullanılmıştır. Av tüfeklerinin en büyük fişekler arasında yer alır. Sınıflandırma içerisinde çapı üç buçuk milimden büyük olanlara geyik saçması, daha küçük olanlar kuş saçması deniyor arkadaşlar. Ekranda bir de ateşleme sonrası saçmanın dağılışı var arkadaşlar, görüyorsunuz. Özelliklerine göre fişekler, yani fişeklerin genel sınıflandırılması merkez vuruşlu, kenar vuruşlu, otomatik tabanca fişekleri, toplu tabanca fişekleri, parabellum fişekler, Browning fişekler şeklinde arkadaşlar. Merkez ve kenar vuruşlu fişekler. Fişeklerin merkez ya da kenar vuruşlu olmaları kapsülün kovanda konumuna göre, kovandaki konumuna göre belirlenir. Kovanda bulunan kapsül merkezde ise merkez vuruşlu, kenarda ise kenar vuruşlu olarak tasnif edilmiştir arkadaşlar. Günümüzde yaygın olarak merkez vuruşlu fişekler kullanılmaktadır arkadaşlar. Silahlarda mekanizma iğnenin vuracağı, her, vuracağı kenar ya da merkeze göre ayarlanmaktadır. Toplu ya da otomatik tabanca fişekleri. Otomatik ve toplu tabancaların kovan şekilleri diğer tabancalara göre farklı yapılmıştır. Otomatik tabancalarda kovan dip tablasının çapı ile kovanın çapı aynıdır. Tırnağın takılması veya kovanın atılması kovanın dip tablasına konan girintiyle olmaktadır. Toplu tabancalarda ve otomatik tabancalarda kovan atmak için konulan girinti olmadığı gibi kovan dip tablası kovanın çapından daha büyük ve çıkıntı şeklindedir arkadaşlar. Parabellum veya Browning tipi fişekler. Bu fişekler çekirdek uçlarına göre ayrılmaktadır. Parabellum fişeklerin çekirdek uçları sivri, Browning fişeklerin çekirdek uçları yuvarlak ve küttür arkadaşlar. Görüyorsunuz ekranda arkadaşlar. Parabellum veya Browning fişekleri arkadaşlar. Fişek ölçüleri. Amerikan, İngiltere ve Avrupa'da fişek ölçüleri için farklı birimler kullanılmaktadır. Avrupa'da ölçü ve ifade birimi olarak milimetre kullanılırken Amerika ve İngiltere'de ölçü olarak inç, ifade olarak kalibre kullanılmaktadır arkadaşlar. İngilizler ölçü birimi olarak bir inçin bir bölü yüzünü, Amerikalılar ise bir inçin bir bölü binini bir kalibre olarak kabul etmektedirler. Örneğin yirmi iki kalibre, otuz sekiz kalibre, kırk beş kalibre gibi. Bu fişeklerin üzerinde bulunan sayısal değerlerde ilk rakam çapı, rakamın önündeki nokta fişek çapının inç, bir inçten küçük olduğunu gösterir. Bu rakam çekirdeğin çapını ifade edebileceği gibi namlunun çapını da ifade edebilir. İkinci rakam ise kovan uzunluğu ve barut miktarını ifade eder arkadaşlar.
Avrupa'da kullanılan fişeklerde ilk rakam çapı, ikinci rakam ise kovan boyunu belirler. Evet, bu önemli bir cümle arkadaşlar. Bu sınavlarda geliyor arkadaşlar. İlk rakam çapı, fişek çapını, ikinci rakam ise kovan boyunu. Mesela örneğin dokuz çarpı on dokuz milim dediğimizde, parabellum fişek dediğimizde burada dokuz milim fişek çekirdeği çapını, on dokuz milim kovan boyunu belirliyor arkadaşlar. Avrupa'da fişek ölçülerinde belli bir standarda uyulurken Amerikan fişekleri belli bir standarda tabi değildir. bir inç yirmi beş nokta dört milimdir. Kalibre yirmi beş nokta dört bölü yüz formülüyle hesaplanır arkadaşlar. Sık kullanılan kalibrelerin milimetre cinsinden değerlerini görüyorsunuz ekranda arkadaşlar. Fişeğin ateşlenmesine bakalım. Atışa hazır haldeki fişeğin tetik çekilerek horoz ya da iğnenin kapsüle çarpması ile hassas yanıcı özelliği olan yanıcı eczaya örs çarparak tutuşma sağlanır. Oluşan alev alev kanallarından geçerek baruta ulaşarak yanmayı sağlar. Yanma ile barutun oluşturduğu büyük hacim çekirdeğin fırlatılmasını sağlar arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz resim şeklinde. Evet arkadaşlar, ekranda çeşitli tabanca fişeklerinin teknik özellikleri var arkadaşlar tablo olarak. Dilerseniz ekranı dondurup inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bölüm bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.